Allahümme salli ala Muhammed.
Şerbeti sunduk tabağına huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Amine iden şu vakt oldu tamam. Kim vücuda gel ol hayrul enam. Doğdu ol saat ol sultanu din, nura gark oldu semavatu zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hatta tenalu cenneten ve naima.
Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Seyyidel ahirin.
Amin ya Rabbel alemin.
Amin.
Ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz o yüce peygamberin dünyaya gelişine hürmeten ayağa kalktık. Bu kıyamımızdan o yüce Resulüne haberdar eyle.
Amin.
Cümlemize ve neslimize onun izinden gitmeyi, şefaatine ermeyi nasip eyle.
Amin.
Cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi rahmetinle affeyle.
Amin.
Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervah için. Ümmeti Muhammed'in sıhhat-ü selameti, hastaların şifası, dertlilerin devası, borçluların edası, cümlemizin huzur ve saadeti için rızaen lillahi teala'l Fatiha.
Hazreti Fahri Kainat Efendimizin şefaatleri cümlenizin üzerine olsun. Hazreti Mevlana şöyle söyler, der ki, eğer bir gün bir derde düçar olursanız, dönüp Allah'a benim ne büyük bir derdim var deme. Derdine dönüp benim ne büyük bir Allah'ım var de der. Evet, biz de derdimizi, her halimizi Rabbimize arz ederiz. Ve ona Kur'an-ı Kerim'le gideriz. Kur'an-ı Kerim okuyarak, Kur'an-ı Kerim anlayarak, Kur'an-ı Kerim'in ahlakını ahlak edinerek, Kur'an-ı Kerim'in içindekileri hayatımıza sunarak, tatbik ederek ancak